Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toybox'un bu sürpriz oyuncak hediyeli büyük yumurtasını açıyoruz. İçinden bir oyuncak çıkacağı söyleniyor. Paketi gerçekten güzel. Bu tarz içinden ne çıkacağını bilmediğimiz şeyleri açmak benim gerçekten hoşuma gidiyor. İçinden ne çıkacağını bilmediğim için daha keyifli oluyor açması. Şimdi bunu açmaya başlıyorum. Evet, açıldı. Evet, açtım. Yumurta gerçekten büyük. Yani videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ancak büyük. Evet, açıldı. Aa, içinden çıkan şeyler çok güzel gözüküyor. Bu e, şey muhtemelen. Evet, şöyle açıyoruz. Bu köpük çıkarmak için mi? Evet, bu üflediğimiz zaman köpük çıkan şeyden. Tam olarak videoya bunu nasıl yansıtabilirim bilmiyorum ancak e, burada e, bir su var ve köpükler çıkartıyor. Çok güzel, bu çok hoşuma gitti. Bir adet e, şeker çıktı. Toybox'un şekerlerinden çıktı. Şurada bir adet sakız çıktı. Tutti Fruttili diyor. Güzel bir sakız var. Burada da Toy Boy. Karakterin adı Toy Boy'du sanırım. Toy Boy'un. Bu yapışkanlı mı? Muhtemelen bu arkasındaki şey yapışkanlı olabilir ama tam olarak emin değilim. Yanar dönerli bu. Şekil değiştiriyor. Görüyorsunuz, gözünü kırpıyor ve gözünü açıyor. Bu da güzelmiş. Ve bir adet de e, etiket, e, dövme. Dövme çıktı, evet. Bu da kız olanı. Tam olarak adını hatırlamıyorum. Ancak burada belli olmuyor pek fazla. Bunu çıkarsam yani bir yere yapıştırabilirsiniz. Ama ben bunu tabii ki vücudunuza yapıştırmanızı tavsiye etmiyorum. Evet, videom bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.